Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bugün çok garip bir videoyla karşınızdayım. Çünkü hiç normal olmayan, alışılmışın çok dışında bir güncelleme Brookhaven'a geldi arkadaşlar. Hemen anlatmaya başlayayım. Hemen ne var ne yok bakacağız arkadaşlar. Ama hemen sizlere bu güncelleme videosunu yetiştirmek istiyorum. O yüzden bu videoda maalesef Küçük Emir yok yanımda. Tek başımayım arkadaşlar ve bu güncelleme videosunun sonuna kadar sizlerle birlikte bakacağız. Ne var ne gelmiş, ne gitmiş, ne gelmiş bakacağız arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten etraf bir sakinleşmiş. Gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı güncellemesinden kurtulmuşuz arkadaşlar. Yani kurtulmuşuz derken iyi anlamda demiyorum tabii ki, kötü anlamda yani. Cadılar Bayramı güncellemesi bence Brookhaven'a gelmiş en iyi güncellemelerden bir tanesiydi ama bu izleyeceğiniz güncelleme, bu videoda göreceğimiz güncelleme Brookhaven'a gelmiş en kötü ve en garip güncellemelerden bir tanesi olacak. Yani ben açıkçası çok incelemedim güncellemeyi, sizlerle birlikte bakacağız ama yine de müthiş bir güncelleme beklemeyin. Çok garip, çok farklı bir güncelleme göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin kesinlikle. Bakın burada arkadaşlar Cadılar Bayramı süslemelerimizin hepsi gitmiş. Gördüğünüz gibi burada hiçbir türlü Cadılar Bayramı süslemesi kalmamış arkadaşlar. Buralar gördüğünüz gibi turuncuydu bu yerler falan filan. Burada böyle garip garip bal kabakları vardı. Bunların hepsi arkadaşlar tek tek gitmiş. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bunu da anlatacağım sizlere. Ama her videoda olduğu gibi arkadaşlar eskisi gibi Robux çekilişlerine geri dönüyoruz. Ve bu videoda uzun süre arayla yaptığım için arkadaşlar bin Robux çekilişi yapıyorum. Robux kazanmak için yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak, videoyu beğenmek, bildirimleri açmak ve yorumlara Roblox isminizi yazmak. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Başka da hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Katılın, şansınızı deneyin. Çünkü bu aralar çekilişlere hiç kimse katılmıyor. O yüzden katılıp şansınızı deneyin, belki çıkar yani. Şimdi bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı şeker avı şeyi gitmiş. Artık burada şeker avı yeri yok arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki güncellemede burada bir tane tahta vardı. Böyle bir şey vardı burada. Tabela vardı ve buradan şeker avı yapıyorduk. Şeker avı ile birlikte de arkadaşlar şu aşağıda gördüğünüz bakın şu arabaları, buradaki bu altılıyı pardon beşliyi Cadılar Bayramı arabalarını alabiliyorduk arkadaşlar. Ama şu anda burası kaldırıldığı için bu arabaları bir daha almanız imkansız arkadaşlar. Yani ben şu anda bunları çağırabiliyorum. Çünkü arkadaşlar ben bunları almıştım. Hatırlarsanız ben bu arabaların hepsini almıştım. Hatta bakın bu arabanın şöyle bir özelliği vardı arkadaşlar, kendine özel. Bakın bu şekilde gözlerini yakabiliyorduk bu arabanın. Ben bu arabaların hepsini almıştım arkadaşlar ama şu anda bu arabalar eğer sizde yoksa almanız imkansız arkadaşlar. Alamıyorsunuz. Ve bu çok üzücü yani. Bu arabalar çok güzel arabalar ve eğer ki yoksa artık alamıyorsunuz. Çok üzücü maalesef. Yani arkadaşlar şimdi sonraki etkinlik arkadaşlar nasıl olacak onu da söyleyeyim. Sırada arkadaşlar bu sefer de yine şeker avı güncellemesi gelecek ama hani böyle daha farklı bir şeker avı gelecek. Ya yumurta avı gelecek daha doğrusu. Paskalya Easter Egg güncellemesi gelince de arkadaşlar, Paskalya güncellemesi gelince de Brookhaven'a bu sefer burada e, yumurta toplama olacak ve etraftan şekerli yumurtalar toplayacağız arkadaşlar. O da gelecek ama şu anda değil. Şu anda gelmedi. Şu anda gördüğünüz gibi etraf çok sade ama bu yeni güncellemede gelmiş olan bir sürü şey var. Onları da göstereceğim. O zaman hemen arkadaşlar şu arabaya binelim ve yeni güncellememizin ilk şeyine Başlayalım. İlk şeyine bakarak başlayalım. Şöyle arabamın hızını da fullüyorum arkadaşlar. Tamam. Şöyle dümdüz basıyorum. Şimdi niye buraya gidiyorum arkadaşlar? Göstereceğim, anlayacaksınız. Bir dakika, hop oradan geçemeyiz. Bakın geldik. Şimdi burada bir değişiklik göreceksiniz zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir kere bir park yeri var. Tabi madem yapmışlar arkadaşlar, biz de şöyle arabamızı hemen park edelim. Hop şöyle düzgünce park ediyorum arkadaşlar. Hop şöyle park ettim. Vallahi müthiş park ettim arkadaşlar. Ehliyetim yok ama yani harbiden ehliyet almayı hak ediyormuşum. Baksanıza arkadaşlar ne güzel park ettim. Buraya yani istediğiniz gibi arabalarınızı park ederek doldurabilirsiniz. Mesela şu arabayı da park edelim. Hemen yanına abicim şöyle vurmadan bunu da koyuyorum derken oha çok uçtu araba. Bir dakika şöyle koyalım arkadaşlar. Yamuk yumuk oldu ama bir dakika olsun. Tamam şöyle koyduk arkadaşlar bunu da. Gördüğünüz gibi burada park yeri var. Tabii ki siz böyle park etmeyin, adam gibi park edin yani. Şimdi bakın burada arkadaşlar bir tane limanımız var. Bu limanı incelemeden önce arkadaşlar oyunun fotoğrafında güncellemeyle birlikte gelen yeni bir şey var. İlk öncelikle onu incelemek istiyorum arkadaşlar. Sonra buradaki limana bakacağız. Burada neler eklenmiş? Burada gizemli bir şey var mı bakacağız. Bakın şurada bir şemsiye de var arkadaşlar. Onu da aklınıza tutun yani. Bakın arkadaşlar sizlere şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi oyunun fotoğrafı arkadaşlar güncelleme gelmesiyle birlikte değişti. Bildiğiniz bizim Brookhaven yani farklı bir oyun değil bu arkadaşlar. Normal Brookhaven. Şimdi bu fotoğrafa baktığımızda burada bizim ilgimizi çeken birkaç tane şey var arkadaşlar. Ne var şimdi anlatayım sizlere. Şimdi burada iki kişi var arkadaşlar. Bu iki kişi kim biliyor musunuz? Çoğunuz bilmiyordur ama bilenler de vardır arkadaşlar. Bilenler şu anda yorumlara biliyorum yazsın. Herkes yorumlara yazsın arkadaşlar. Gerçekten bilenler varsa hepinizin yorumuna kalp atacağım. Bakın arkadaşlar buradaki iki kişi kim sizlere hemen anlatayım. Buradaki iki kişi arkadaşlar şu bizim Marcus arkadaşlar. Çocuğun ismi Marcus. Marcus da Bay Brookhaven'ın oğlu arkadaşlar. Peki bu bahsettiğim kişiler kim abicim? Ben bilmiyorum diyorsanız arkadaşlar, Bay Brookhaven, Brookhaven'ın hikayesinde şehrin kurucusu olarak geçiyor. Yani adam kendi ismini vermiş arkadaşlar oyuna, şehre. Bay Brookhaven diye bir adam var arkadaşlar. Bu çocuk da onun oğlu. Şuradaki kız da arkadaşlar, buradaki kadın da Marcus'un annesi, yani Bay Brookhaven'ın karısı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi iki karakterimiz var ve burada Bay Brookhaven yok arkadaşlar. Burada annenin ve oğlunun arkadaşlar bisiklet sürdüğünü, takıldığını görüyoruz ve arkada da gördüğünüz gibi böyle jet skimiz var, gemilerimiz var, şemsiyelerimiz var. Yani bu fotoğraf ne anlamı bilmiyorum ama bu fotoğrafın gizemi, gizemini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ne anlama geldiğini şu anda bilmiyorum tam olarak. Oyuna döndük arkadaşlar. Oyuna geldik ve şu anda burada arkadaşlar şemsiyelerimiz var. Burada gördüğünüz gibi kırmızı bir şemsiye var. O fotoğraftaki şemsiye sarı renkli. Bunu unutmayın. Bakın burada şezlonglarımız var. Normal şezlonglar arkadaşlar. Herhangi bir gizemli bir şey yok. Bu şemsiyenin altında kesin gizli bir şey vardır. Böyle bir şey varsa ben bunu da çözeceğim, haberiniz olsun. Eğer ki bir şey varsa çözeriz yani arkadaşlar. Hiç merak etmeyin yani. O yüzden takipte kalın. Bir sonraki videoda çözeriz. Bakın şimdi burada yeni limanımız. Şimdi bu liman arkadaşlar gerekli miydi öncelikle onu söyleyeyim. Bence gerekliydi ama inanılmaz bir güncelleme mi? Hayır. Hatta bence çok kötü bir güncelleme. Çünkü arkadaşlar okey gerekliydi, güzel falan ama yani çok az şey getirmişler bu güncellemede arkadaşlar. Yani olan şeyleri kaldırıp birkaç tane yeni şey getirmişler. Daha bir sürü birkaç tane daha şey var yeni.
Onları da göstereceğim. Sadece bu değil, haberiniz olsun. Şimdi bakın arkadaşlar, normalde gemi çağırdığımızda böyle yolun ortasında, denizin ortasında çağırıyorduk. Mesela arkadaşlar şöyle şu gemiyi çağırayım. Şöyle denizin ortasında çağırıyorduk ama arkadaşlar artık böyle saçma sapan mantıksız bir olaya gerek yok. Direkt arkadaşlar gemilerimizi bu şekilde limana yanaştırıp böyle buraya bırakabiliriz. Bakın buraya bir tane gemimi koyuyorum arkadaşlar. Hop şöyle bırakayım. Hop abi çok hızlı gidiyor. Niye böyle ya? Şu hızı düşürelim arkadaşlar. Şu hızı düşürelim, çok hızlı. Şöyle gemimi buraya bıraktım arkadaşlar. Bakın bunu limanımıza yanaştırdık. Sonra yan tarafına bir tane daha çağıracağım hemen. Bakın böyle kırmızı bir gemim var. Hop şunun da yan koltuğuna hemen atlayalım arkadaşlar. Şöyle bunu da nasıl yapalım? Şöyle geriye doğru çekiyorum. Bunu da şöyle koyarsak tamam. Arkadaşlar harbiden müthiş park ettim. Bakın bu şekilde arkadaşlar artık gemilerinizi koyup istediğiniz zaman hop diye atlayıp arkadaşlar gidebilirsiniz. Yani artık salak salak böyle burada denizin ortasında çağırmaya veya arkadaşlar yürüye yürüye karşı adaya gitmeye, koşa koşa böyle böyle zıplaya zıplaya gitmeye gerek yok. Çünkü rahat bir şekilde arkadaşlar koyabiliyorsunuz ve bakın bu geminin burası da basılıyormuş. Ben bunu yeni öğrendim arkadaşlar. Buraya basıp böyle zıplayabiliyorsunuz. Ben içinden geçip düşeriz sanıyordum ama öyle olmuyormuş. Bakın bunda öyle oluyor çünkü. Olsun olsun, güzel arkadaşlar. Mesela buraya bir gemi daha koyalım hemen. Hangisi olsun arkadaşlar? Acaba korsan gemisini koyabilir miyiz? Bakın bu gemi çok büyük çünkü. Oha bu çok büyük arkadaşlar. Bu nasıl olacak buraya? Yuh. Bir dakika, yandan yandan belki şöyle yanaştırabiliriz arkadaşlar. Ya da şuraya koyabiliriz. Bir dakika, aynen. Dur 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 arkadaşlar, öyle yapalım. Bakın şimdi bunu da buraya koyalım. Şöyle bu arada bunun rengini de kırmızı yapacağım arkadaşlar. Kırmızı çok güzel oluyor bu gemiye. Hop şunu da böyle koyduk arkadaşlar. Bunu çıkarması bu arada ayrı bir dert. Bunu nasıl çıkaracaksınız bilmiyorum ama gördüğünüz gibi şu anda limanımızda arkadaşlar gemilerimiz var. Hatta iki tarafa iki tane korsan gemisi koyarsak manyak iyi olurmuş ama bu videoda onunla uğraşmayayım ben. Onu siz yaparsınız. Bakın bu şekilde arkadaşlar gemilerimizi park ettik. Çok rahat bir şekilde arkadaşlar zıplayıp gidebiliyoruz arkadaşlar. Yani böyle artık hani boş boş uğraşmanıza gerek yok. Çünkü burada liman var. Başka da bu limanda bakabileceğimiz bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Sizlerle ilk öncelikle yeni bir arabamız var. O arabayı inceleyelim. Bakın arabamız burada. İşte arkadaşlar yeni arabamız. Şimdi bu arabayı alıp itfaiye istasyonuna gidelim. Neden? Çünkü anlayacaksınız arkadaşlar neden itfaiye istasyonuna gittiğimizi. Şu arabayı tekrar bir hızlandıralım. seksen yapalım. Şöyle arkadaşlar soldan döneceğiz. Hop virajı güzel aldım. Aynen süper arkadaşlar. İtfaiye istasyonuna gitmemiz lazım. Neredeyse geldik. Şimdi itfaiye istasyonu. Selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar bu itfaiye istasyonunda da arabada değişiklikler var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi itfaiye istasyonunun üstüne bu şekilde böyle bir logo eklendi. Bu logo ne anlama geliyor? F D yazıyor arkadaşlar. F D ne demek? Fire Department demek. Yani arkadaşlar itfaiyeci demek Türkçe'ye çevirdiğimizde. Burada bir tane merdiven var arkadaşlar. Burada da bir tane su tüpü var. Gördüğünüz gibi sembolik iki tane fotoğraf koymuşlar ve buraya yeni itfaiye logomuzu yapmışlar. Peki bunu niye gösterme arkadaşlar? Bu arabada da gördüğünüz gibi aynı logodan var. Yine F D logomuz burada. Yani arkadaşlar bu arabada özel bir araba. Yani normal bir araba gibi gözüküyor. Hatta şu arabaya acayip benziyor. Hatta adamlar direkt çalmış arkadaşlar. Hiç uğraşmamışlar. Bakın bu arabanın aynısı hatta arkadaşlar. Aynen. Bakın bu arabanın birebir aynısı arkadaşlar. Yeni araba diye getirmişler yani. Bu arabayı kırmızıya boyasanız muhtemelen aynı olur. Bakalım şöyle kırmızıya boyayıp yanına koyalım. Abi bu şaka mı ya?
Arkadaşlar adamların yaptığı şeye bak, aynı arabayı getirmişler, bize farklı araba diye sunmuşlar, şaka gibi. Şuraya bir tane logo koymuşsunuz altı üstü. Abi harbiden rezalet. Hatta ben Props'la bu arabayı aynı bile yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Aynısı yani, bildiğiniz adamlar aynı arabayı getirmişler. Harbiden rezillik ya. Brookhaven bu güncellemede ağır sıçmış yani bence. Çünkü arkadaşlar yani neden böyle bir şey yaptınız abi? Aynı şeyi getirmek ne ya? Harbiden çok az şey getirmişler bu güncellemede. Bir de aynı şeyleri getirmişler. Şimdi arkadaşlar bu arabayı incelediğimizde bu araba okey aynı ama bu arabada kendine özel iki tane özellik var. Öncelikle şu siren arkadaşlar. Kırmızı renkli bir sireni var gördüğünüz gibi. Kırmızı mavi değil, polis sireni değil, itfaiye sireni. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi özel bir sireni var bu arabanın. Bu siren hiçbir arabada yok bir kere. Hiçbir arabada bu siren, sirenden yok arkadaşlar. Böyle bir özelliğimiz var ilk öncelikle. Sonra bu arabanın içine baktığımızda arkadaşlar bu arabada şöyle bir özellik de var. Gördüğünüz gibi arabanın içinde bir ekran var bu ve bu ekran bir hacker ekranı gibi duruyor arkadaşlar. Yani bu ekranda her şey yazıyor olabilir. Bakın burada garip garip kodlar var. Ne yazdığı tam belli olmuyor bu kodların ama bunların kod olduğu belli yani. Bunlar rastgele yazılar değil arkadaşlar. Bence bunların hepsi kod ama ne olduğu belli değil. İlk defa bir arabanın arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde ekranı var. İlk defa ekranı olan bir araba görüyorum. Onun dışında arabanın içinde başka böyle özel bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Bu arabanın en büyük özelliği bir ekranı olması ama kullanamıyoruz. Ekranı da arkadaşlar tıklıyorum tıklıyorum, bakın şu anda hiçbir şey olmuyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bu ekranı kullanabilecek miyiz ileride acaba bilmiyorum ama kullanabilecekmişiz gibi durmuyor yani. Öylesine koymuşlar gibi duruyor. Ve bu arabanın da en büyük özelliği dediğim gibi bu ekran. Başka da hiçbir olayı yok arkadaşlar. Yani baktığınızda sadece şu arabayla jantları farklı yani. Jantları da zaten böyle değişebiliyorsunuz arkadaşlar şu tuşla. Gördüğünüz gibi bu şekilde jantları değiştirebiliyorsunuz yani. Tek farkı jantları. Onun dışında çok müthiş farklı bir özelliği yok. Ve de arkadaşlar dediğim gibi bu itfaiyeye de bu logo eklenmiş. Yine aynı logo eklenmiş. İtfaiyede yeni bir değişiklik var mı arkadaşlar? Yok arkadaşlar. İtfaiyede yeni bir değişiklik yok. İtfaiyede yeni bir değişiklik yok. Şimdi arkadaşlar bu arabayı hazır almışken şöyle şu arabanın hızını tekrardan fullleyeceğim arkadaşlar. Şöyle arttıralım hızımızı birazcık. Ve şimdi şuradan dümdüz basalım. Çünkü arkadaşlar liman sadece bir tane yok ve haritanın dört bir yanında limanlar var arkadaşlar. Hop bakın şurada adamız var ve burada yeni limanımız. Yine buraya arabamızı park edelim. Edemeyiz ama çok hızlı çünkü arabamız arkadaşlar. Biz en iyisi şöyle yamuk yumuk bırakalım yine. Burada yeni bir limanımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine aynı liman. Hiçbir fark yok. Yine gemilerimizi çağırıp burada arkadaşlar koyabiliriz. Buraya bu sefer iki tane korsan gemisi koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir korsan gemisi arkadaşlar, tamam mı? Sonra şunu yanaştıralım hemen. Abi bunu da yanaştırmak ne kadar zormuş ya arkadaşlar. Bu kadar yanaştırabildim yani. Böyle oldu. Tamam, bunu buraya bıraktık. Şimdi bir tane de karşıya hemen. Oha, limana çıkardım yanlışlıkla gemiyi. Aa bakın arkadaşlar böyle bir şey de varmış. Abi işte alın size troll malzemesi çıkardım arkadaşlar. Burada limanda çağırabiliyoruz gemileri. Oğlum bu ne? Abi limanda gemi çağırırsam ben gemiden kule yaparım. Bu ne, baksanıza gemiden gemiye atlayabiliyorum arkadaşlar. Peki başka çağırabiliyor muyum? Şöyle bir tane daha çağırsam. Oha ne oluyor? Arkadaşlar bu ne? Oo manyak şeyler yaptık arkadaşlar. Bakın böyle gemiden kule yaptık. Şu anda bildiğiniz uçan bir gemi var. Abi düşüyor düşüyor düşüyor. Bunun üstüne bir tane daha çağırabiliyor muyum? Oha bir tane daha çağırdım. Abi bir dakika, bir tane daha arkadaşlar. Bir tane daha hemen şöyle hop. Oho hop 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 hop. Oo ne oluyor? Abi adamlar okey limanı yapmış da yani limanda çağrılmaması gerektiğini galiba unutmuş arkadaşlar. Şöyle burada bir tane daha çağırmaya deneyeceğim. Niye çağıramıyorum? Heh çağırdım. Oo arkadaşlar her şeyi mahvettik ya. Manyak bir şeymiş gerçekten. Harbiden çok garip olmuş arkadaşlar. Buna niye izin vermişler bilmiyorum. Her neyse burada bir tane daha şemsiyemiz var arkadaşlar. Bunları da yine Şu anda bir şey olmuyor ama bir gizemi var mıdır yok mudur bilmiyorum. Bakacağız bunlara da. Kesin burada bir kuyu muyu açılıyordur yani, ben size söyleyeyim. Şimdi diğer limanlarımıza da bakacağız. Şurada da arkadaşlar bir tane liman var ve şurada da bir tane liman var. Onlara da bakacağız ama sizlere bir şey göstereceğim öncelikle. O limanlarda farklı bir şey var mı birazdan göreceğiz. Hatırlarsanız arkadaşlar geçen güncellemede Cadılar Bayramı'nda U F O eklenmişti. Yani helikopterin yerine U F O gelmişti ve üzücü haberi veriyorum. Na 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 na. Maalesef arkadaşlar U F O'muz kaldırıldı. Gördüğünüz gibi buraya helikopterimiz geri geldi arkadaşlar. Maalesef U F O yok yani ve çok çok uzun bir süre, belki bir seneden fazla arkadaşlar U F O'muzu tekrardan göremeyeceğiz. Bir de buraya bakacağız arkadaşlar. Bir son olarak burası kaldı. Şöyle helikopterimizi atalım arkadaşlar. Şu Allah atladık vallahi, çok fena düştüm. Helikopterim de yerin altına gitti, geldik. Arkadaşlar burası son limanımız, üçüncü limanımız. Burada da yine aynı şekilde park etme yerleri var. Burada mavi renkli bir şemsiye var arkadaşlar. Yine iki tane şezlong, yine hiçbir farkı yok buranın. Sadece rengi farklı ve bu arada bir şey fark ettim. Oyunun fotoğrafında arkadaşlar sarı renkli şezlong vardı ve evet sarı renkli şeyimiz burada arkadaşlar. Sarı renkli şemsiyemiz burada. Aynen burası. Oyunun fotoğrafında arkadaşlar Bay Brookhaven ve Bay Brookhaven'ın şeyi, karısı, oğlu arkadaşlar buradaydı. Yani tam olarak buradaydı. Abi ama bu şemsiyeler yeni eklendi. Nasıl orada olabiliyor? De, hala yaşıyorlar mı acaba bunlar arkadaşlar hikayede ya? İşte bilmiyoruz. Bilsek arkadaşlar ona göre yorum yapacağız da hiçbir şey bilmiyoruz. Burada da gördüğünüz gibi yine aynı şekilde limanımız var. Bakalım suyun altında falan gizli bir şey var mı arkadaşlar? Hiçbir şey yok. Şimdi şu gemileri üst üste çağırma mevzusunu farklı bir şekilde deneyeceğim arkadaşlar. Mesela şu gemiyle nasıl olur arkadaşlar? Bu gemi de çok büyüktü. Aha tamam. Bir dakika, bu gemi tam durdu burada. Şimdi bunun üstüne şöyle bir tane daha çağırıyorum. Dur düşme abi, düşme ya. Düşme düşme düşme. Aha yaptım. Arkadaşlar bakın. Yaptım yaptım yaptım. Şuraya nasıl tırmanabilirim ya? Bir dakika. Şuraya tırmanmak istiyorum abi. Yetişemiyorum. Yetişemiyorum yetişemiyorum. Arkadaşlar boyum çok kısa. Bir dakika, merdiven lazım bana. Şöyle köşeye bir zıplayabilsem. Hop aha yetiştim. Tamam çıktım arkadaşlar. Bunun üstüne çıktım. Şimdi bir dakika, şöyle bir tane daha koysam. Allah ne oluyor? Bir dakika, ona da yetişir miyim? Ona da yetişir miyim? Yetişemiyorum. Şöyle zıpla arkadaşlar. Aa yetiştim. Arkadaşlar bakın üst üste üç tane gemi koyduk. Oha bu ne? <laughs> Abi olaya bak. Bir dakika, bir tane daha koyabilir miyiz? Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar yok, üç tane koyabiliyormuşum zaten. Gördüğünüz gibi bozuldu, olsun. Ben yine de şöyle birkaç tane daha koymayı deneyeceğim. Evet bozduk arkadaşlar ama olsun, çok güzel oldu. Ben bayağı sevdim yani. Güzeldi arkadaşlar, güzeldi. O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Çünkü bu güncellemeye gelen hiçbir şey yok yani. Garip bir güncelleme dememin sebebi arkadaşlar kötü bir güncelleme olması. Yani hiçbir şey gelmemiş oyuna. İki tane, bir tane araba gelmiş, bir de liman gelmiş, üç tane, o kadar. Olsun arkadaşlar, yine de bu güncellemede belki gizemler vardır, çözeriz yani birlikte. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.